Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Polis Riki arkadaşlar. Yine Brokhaven'dayız ve yağmurlu bir gündeyiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine yağmur yağıyor. Harika arkadaşlar ama ıslanmıyorum. Neden? Çünkü benim şemsiyem var arkadaşlar. Şimdi hemen hızlı bir şekilde evimize gidelim arkadaşlar. Çünkü yağmur çok fazla yağıyor ve ıslanmak istemiyorum arkadaşlar. Hemen evimin içine gireceğim ve etrafı temizlemeye başlayacağım arkadaşlar. Çünkü polis karakolunda bugün çok fazla işim var. Çünkü polis karakolunda çok fazla işim var arkadaşlar. Hemen buralar tertemiz temizliyorum ve karakola doğru yola çıkıyorum arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde evimizi temizleyelim. Biliyorsunuz arkadaşlar ben her gün kalktığımda önce evimi temizlerim, ellerimi yıkarım ve duşa girip daha sonrasında polis merkezine gidiyorum arkadaşlar. Hemen şu şekilde tertemiz şuraları temizleyelim arkadaşlar ve yolumuza çıkalım. Şimdi buralar tertemiz olduğuna göre ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki ellerimizi yıkıyoruz, duşumuza giriyoruz ve polis merkezine doğru yola çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel oldu, görüyor musunuz? Ellerimin ne kadar temiz olduğunu görüyor musunuz arkadaşlar? Siz de bu şekilde her zaman uyandığınızda ellerinizi yıkayın arkadaşlar. Eğer ellerinizi yıkamazsanız elleriniz mikrop olur arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen buraya geliyoruz ve buradan duşa girip nereye gidiyoruz? Polis merkezine gidiyoruz arkadaşlar. Hemen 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 hızlı bir şekilde duşa giriyorum arkadaşlar. Bakın su harika, su harika arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Ne kadar güzel göründüğünü görüyor musunuz arkadaşlar? Bu arada üzerimi çıkarmama gerek yok arkadaşlar. Çünkü bu elbise su geçirmez arkadaşlar. Su geçirmediği için hiçbir şekilde ıslanmıyorum arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Su bile akmıyor çünkü bu elbise su geçirmiyor. Şimdi hızlı bir şekilde arabama biniyorum ve nereye gidiyorum arkadaşlar? Polis merkezine. Evi kilitlemedim çünkü arkadaşlar evi kilitlememe gerek yok. Çünkü burası bir polisin evi arkadaşlar. Kimse polisin evine giremez. Benden izinsiz kimse benim evime giremez arkadaşlar. Merak etmeyin, şuraya geldiğim polis amirlerime bilgi vereceğim ve dışarıyı kontrol etmeye başlayacağım arkadaşlar. Amirlerimin dikkatine, şu anda polis merkezine geldim ve dışarıya çıkıp dışarıları kontrol edeceğim. Dışarıda suçlular varsa onları yakalayacağım. Bana güvenebilirsiniz. Herhangi bir sorun olursa bana telsizden bilgi verebilirsiniz. Arkadaşlar amirlerime bilgi verdiğime göre hemen dışarıya çıkıp dışarıyı kontrol etmeye başlayabilirim. Oo arkadaşlar buraya ilginç bir şey yapmışlar. Bakın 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 arkadaşlar buraya ne yapmışlar? Hanımefendi merhaba merhaba merhaba. Hanımefendi burası size mi ait? Merhaba, ben de oturabilir miyim hanımefendi? Ben de buraya oturmak istiyorum. Lütfen 2 dakika ben de oturabilir miyim? Lütfen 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 beni kırmayın hanımefendi. Ben de buraya 2 dakika oturmak istiyorum. Burayı çok beğendim. Hanımefendi burayı çok beğendim. Lütfen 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 hanımefendi cevap verir misiniz? Neden bana cevap vermiyorsunuz? Ben de oturmak istiyorum. Burayı çok beğendim. Arkadaşlar söyledim ama bana cevap vermiyor. Cevap vermediği için ondan izinsiz oturamam. Eğer ondan izinsiz oturursam amirlerim bana çok kızarlar. Her neyse arkadaşlar ben de gelirim salıncağa otururum. Çünkü salıncak oradan daha zevkli. Bakın ne kadar güzel olduğunu görüyor musunuz? Bakın ne güzel sallanıyorum, görüyor musunuz? Bakın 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 arkadaşlar salıncak ne güzel sallanıyor, gördünüz mü? Şimdi buradan gideriz, bir de havuza gireriz. Biraz serinleriz ve Dışarıda devriye atmaya başlarız arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde hemen iniyorum ve havuza gidiyorum. Bakın şimdi yükseğe zıplayacağım. İyi izleyin. Bakın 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 bakın. Ne kadar yükseğe zıpladığımı gördünüz mü? Bakın arkadaşlar suya da giriyorum. Hemen suya da giriyorum. Su çok güzelmiş arkadaşlar. Su çok güzelmiş arkadaşlar. Sıcacık su sıcacık. Bugün güneş olduğu için su çok güzel arkadaşlar. Siz de gelirseniz bu havuza girebilirsiniz arkadaşlar. Bakın ben bu havuza bayılıyorum. Bakın ne kadar güzel yüzdüğümü görüyor musunuz? Bakın ne kadar güzel yüzdüğümü görüyor musunuz? Eğer isterseniz siz de buraya gelip yüzebilirsiniz arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar fazla suyun altına gitmeyeyim. Çünkü boğulabilirim. İçeride nefes alamadım arkadaşlar. Şimdi hemen gidip bir tane de hamburger yiyeyim arkadaşlar. Hemen bir tane de hamburger yiyeyim. Merhaba merhaba merhaba. Merhaba merhaba merhaba. Burada çalışan kimse var mı? Merhaba, bana bir tane hamburger yapar mısınız? Lütfen bana bir tane hamburger yapabilir misiniz? Karnım çok acıktı. Merhaba merhaba merhaba. Bir tane hamburger istiyorum. Bir tane hemen acilen bana bir tane hamburger yapın. Birazdan gelip alacağım arkadaşlar. Hamburger siparişimizi verdiğimize göre hemen karakolun yanından arabamızı alalım ve etrafı dolaşmaya başlayalım. Etrafta suçlular varsa onları yakalarız arkadaşlar. Çünkü ben bir polis memuruyum ve bu şehrin güvenliğini sağlamak zorundayım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Hemen arabama biniyorum ve etrafta dolaşmaya başlıyorum arkadaşlar. Ondan önce gidip arabamı yıkamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü arabam çok kirlendi. Çünkü arabam çok kirlendi arkadaşlar. Bakın ne kadar hızlı gittiğimi görüyor musunuz? Bakın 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 arkadaşlar, bu arabayı çok seviyorum biliyorsunuz. Daha önce ben bu arabayla kaza yapmıştım. Daha sonrasında bunu tamirciye gönderdik ve bugün çıktı arkadaşlar. Araba harika olmuş. Harika olmuş arkadaşlar. Tamirciden geldikten sonra araba çok hızlı gitmeye başladı. Araba çok hızlı gitmeye başladı arkadaşlar. Çünkü her şey yapıldı ve yenilendi arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen arabamızı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Şuradan basıyorum. Yıkamacıya geldim. Arabamı yıkamaya başladım. Bakın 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 ne kadar güzel yıkandığını görüyor musunuz? Bakın arabamı ne kadar güzel yıkadığınızı görüyor musunuz arkadaşlar? Buraya bayılıyorum. Arabamı burada yıkamaya bayılıyorum. Siz de isterseniz buraya gelip arabanızı yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Ama Roblox oynuyor olmanız lazım arkadaşlar. Hiçbir para vermenize gerek yok. Çünkü bu yıkama ücretsiz arkadaşlar. İstediğiniz zaman burada araba yıkayabilirsiniz. Şimdi hemen şehre tekrar gidelim ve etrafı kontrol edelim arkadaşlar. Her an her yerden suçlu çıkabilir. Çünkü bu şehirde çok fazla suçlu var. Çünkü bu şehirde çok fazla suçlu var arkadaşlar. Şimdi buraya gelmişken bir tane de meyve suyu almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu marketin meyve suyu harika harika. Siz de buraya gelirseniz buradan mutlaka çilekli meyve suyu alın arkadaşlar. Buranın meyve suyu harika. Bakın buraya geldim. Buradan bir tane çilekli meyve suyu alıyorum. Bakın ne kadar lezzetli. Bakın ne kadar lezzetli. Siz de çok seveceksiniz. Eğer siz de bundan içerseniz siz de bunun lezzetine bayılacaksınız arkadaşlar. Hemen arkadaşlar meyve suyumuzu içerek gidelim ve hamburgerimizi alalım biraz. Biliyorsunuz biraz önce hamburger siparişi vermiştim. Hemen gidip hamburger siparişimi alayım. Karnımı da doyurayım ve karnım doyduktan sonra görevlerime devam edeyim arkadaşlar. Çünkü çok acıktım. Çünkü çok acıktım. Bakın buraya hamburgerimi bırakmışlar. Hemen şuradan hamburgerimi alıyorum. Bakın görüyor musunuz? Kocaman bir hamburger arkadaşlar. Kocaman bir hamburger. Siz de bu hamburgerden istediğiniz zaman buradan gelip alabilirsiniz. Ama sakın parasını ödemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada size oteli göstermedim. Bakın oteli de göstereceğim. Hemen gidelim. Otelde oturalım ve Biraz da orada yiyelim arkadaşlar. Bakın şu anda açık. Bakın gördünüz mü? Hemen şuraya oturup şurada hamburgerimi yiyebilirim. Bakın ne kadar güzel hamburger olduğunu görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bakın bakın, çok lezzetli, çok lezzetli, çok lezzetli. Riki bu hamburgere bayılıyor. Riki bu hamburgere bayılıyor. Bu arada biraz önce aldığımız meyve suyunu da içelim arkadaşlar. Şu şekilde çilekli meyve suyunu. Harika harika, çok lezzetli. Harika harika, çok lezzetli. Siz de bu meyve suyundan istediğiniz zaman yiyip içebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz zaman arkadaşlar, hiç çekinmeden gidin oradan alın. Benim ismimi vermeniz yeterli arkadaşlar. Bu şehirde herkes beni tanıyor. Bu şehirde herkes beni tanıyor ve benim ismimi verdiğiniz zaman size ücretsiz verebilirler arkadaşlar. Merak etmeyin. Arkadaşlar uçağı gördünüz mü? Arkadaşlar bu arada şehirde uçak var. Bakın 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 bakın, görüyor musunuz? Uçuyorlar. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Ufak uçak. Merhaba merhaba merhaba. Arabamdan iner misiniz? Arabamdan lütfen iner misiniz? O araba bana ait. Lütfen arabamdan iner misiniz? Arabamdan in dostum. Arabamdan in diyorum sana. Sen kimsin dostum? Benim arabamı benden izinsiz nasıl alırsın? O bir polis aracı. Lütfen oradan iner misin? Arabamdan hemen aşağı in. Hanımefendi arabamdan aşağı inin. Hanımefendi arabamdan aşağı inin. O araba bana ait. Lütfen oradan iner misiniz? Polis memuruyum ben. Amirlerim bana çok kızar. Acilen oradan inin. Arabamla çarpıyorsunuz. Hanımefendi beyefendi. Hanımefendi beyefendi, arabamı çarpıyorsunuz. Lütfen arabamdan aşağı inin. Lütfen arabamdan aşağı inin. Bakın size ceza yazacağım. Alo, kime söylüyorum? Lütfen arabamdan aşağı inin. Arkadaşlar arabam paramparça yaptı. Arkadaşlar arabamı paramparça yaptı. Dostum arabamdan aşağı in. Alo, kime diyorum? Sana diyorum. Alo dostum, arabamdan aşağı iner misin? Bak amirlerim bana çok kızacak. Bu yaptığın suç. Lütfen o arabadan aşağı in. Arkadaşlar moralim çok bozuldu. Adam arabamı çalıyor. Arkadaşlar adam arabamı çaldı. Polis arabası çalındı. Polis arabası çalındı arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın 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 dostum bekle, senin ismin ne? Hemen sana ceza yazacağım. Bana adını soyadını söyle, sana ceza yazacağım. Dostum benim arabamı benden izinsiz alıyorsun. Bunu yapamazsın. Arabamdan aşağı in. Arabamdan aşağı in. Bana çarpacaksın dostum, bana çarpacaksın. Ne yapıyorsun? Dostum bana çarpacaktın. Ne yapıyorsun? Hemen arabamdan aşağı inmeni istiyorum. Lütfen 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 bak, lütfen arabamdan aşağı iner misiniz arkadaşlar? Çok moralim bozuldu. Adam beni arkasında koşturuyor. Arabamdan da inmiyor arkadaşlar. Benden izinsiz arabamla kaza yaptı ve arabamı çaldı. Hemen amirlerimize haber verelim. Hemen amirlerimize haber verelim. Amirlerimin dikkatine polis arabam çalındı. Amirlerimin dikkatine polis arabam çalındı. Acilen buraya bir tane ekip gönderin. Acilen buraya bir tane ekip gönderin. Acil acil, çabuk çabuk, arabamı çaldılar. Arabamı çaldılar. Şu anda çok moralim bozuk. Benim haberim yok. Arabamı kilitlemiştim ama adam hala arabamla geziyor ve arabamla kaza yapıyor. Arkadaşlar bilgi verdim ve arabamı yakalamam lazım. Arkadaşlar bakın bakın arabamla nasıl geziyor. Dostum kime söylüyorum? Alo bekle beni, bekle bekle beni bekle beni bekle beni bekle dostum. O benim arabam, benim arabam. Arkadaşlar arkasından bağırıyorum, beni duymuyor. Arkadaşlar arkasından bağırıyorum, beni duymuyor. Görüyor musunuz ne kadar hızlı gittiğini görüyor musunuz? Benim arabamı benden izinsiz alıyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Amirlerim bana çok kızacak. Arkadaşlar bu araba nereye gitti? Bu araba nereye gitti? Dostum gördüm gördüm gördüm. Dostum beni bekle, arabamdan in aşağıya. Dostum lütfen arabamdan aşağı in. Lütfen bak amirlerim bana çok kızar. Aa, dostum lütfen arabadan in. Lütfen lütfen. Arabamı çaldılar arkadaşlar. Adamı yakalayamıyorum çünkü benim şu anda arabam olmadığı için ona yetişemiyorum. Bakın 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 ne kadar hızlı gittiğini görüyor musunuz arkadaşlar? Adamı yakalayamıyorum. Dostum lütfen bekle beni.
Dostum lütfen beni bekle, o benim arabam değil, o polis merkezinin arabası, lütfen bu şekilde davranma, moralimi çok bozdun lütfen dostum. Arkadaşlar adam kaçıyor. Arkadaşlar şu anda adam benim arabamla kaçıyor. Başım çok büyük belaya girecek. Arkadaşlar başım çok büyük belaya girecek. Arabayı da kaybettim. Arabayı da kaybettim arkadaşlar. Araba yok. Araba kayboldu. Araba kayboldu arkadaşlar. Arabayı bulamıyorum. Amirlerim bana çok kızacak. Adamlar benim arabamla kaçtı. Eyvah arkadaşlar, adam benim arabamla kaza yaptı. Arkadaşlar adam benim arabamla kaza yaptı. Görüyor musunuz? Bakın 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 bakın, arabama hala zarar veriyor. Dostum seni yakalayacağım. Bekle, seni yakalayacağım dostum. Arkadaşlar moralim çok bozuldu. Hemen amirlerime tekrar söyleyeyim. Amirlerimin dikkatine, şu anda arabamı çalan adamlar benim arabamla kaza yaptılar. Acilen buraya bir tane ekip gönderin dedim. Nerede bu ekip? Acil ekip bekliyorum. Adamlar kaza yaptı arabamla. Arkadaşlar koşun. Arkadaşlar koşun, moralim çok bozuldu. Arkadaşlar hemen arabama yetişmem lazım. Ama arkadaşlar şimdi ne yapacağım? Arabayı kaldıramam ki. Adamlar arabayla kaza yaptılar. Eyvah moralim çok bozuldu. Arkadaşlar moralim çok bozuldu. Hemen şu arabayı yakalamam lazım. Hemen bu arabayı yakalamam lazım arkadaşlar. Dostum benim arabamla neden kaza yaptım? Bu arabayı sizin sürmeniz yasak. Sadece bu arabayı ben sürebilirim. Arkadaşlar gördünüz mü nasıl kaza yaptılar? Bakın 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 bakın. Arkadaşlar bakın bakın, arabanın haline bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Benim arabamla kaza yaptı, takla attı. Bakın arkadaşlar nasıl yaptığını gördünüz mü? Bakın bakın bakın. Eyvah arkadaşlar şu an çok moralim bozuldu. Şu an çok moralim bozuldu. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Bu benim arabam. Bakın bakın, plakasını görüyor musunuz? Benim arabam arkadaşlar. Benim arabamla kaza yaptı. Şimdi ne yapacağım? Amirlerime ne söyleyeceğim? Bak hala bir tanesi arabanın içinde oturuyor. Bakın görüyor musunuz? Bakın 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 bakın. Hemen buradan bir tane ceza yazayım arkadaşlar. Buna bir tane ceza yazayım. Bunu hak etti. Çünkü benden izinsiz aldı arabamı ve kaza yaptı. Görüyor musunuz? Bakın şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi ben amirlerime ne söyleyeceğim? Amirlerim demeyecek mi? Sen neden arabanı kilitlemedin? Sen arabanı kilitleseydin o adamlar arabanı almazlardı ve kaza yapmazlardı diyecekler arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bir tane araba bulmam lazım. Arkadaşlar hemen araba bulmam lazım. Çünkü araba olmadan kimseyi yakalayamam arkadaşlar. O adamları yakalamam gerekiyor. Görüyorsunuz benim arabamda kaza yaptılar ve adam kaçtı arkadaşlar. Koşaraktan kaçtı. Ben oraya gidince kadar adam ortadan kayboldu arkadaşlar. Moralim çok bozuldu. Arkadaşlar moralim çok bozuldu. Adam benim arabamla kaza yaptı. Gördünüz mü arkadaşlar? Benim hiçbir suçum yok. Arabayı oraya park ettim ve benim gözümün önünde arabayı aldı gitti arkadaşlar. Şimdi amirlerim bana kızsalar ben ne söyleyeceğim arkadaşlar? Hemen üst kata çıkayım arkadaşlar. Etrafa bir bakayım. Hemen üst kata bir çıkayım ve etrafa bakayım. Çünkü etrafı göremiyorum. Arabam yok arkadaşlar. Arabam olsaydı onu yakalayabilirdim. Başka bir tane de araba lazım bana arkadaşlar. Bakın etrafa bakıyorum. O adamları göremiyorum arkadaşlar. Etrafa bakıyorum. O adamları göremiyorum. Şimdi ne yapacağız? Şimdi amirlerime ne söyleyeceğiz arkadaşlar? Şimdi ben amirlerime ne söyleyeceğim arkadaşlar? Bakın şu uçan küreye binelim. Bekleyin. Aç uçan küreye binelim. Bekleyin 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 arkadaşlar, bekleyin. Şimdi hemen oraya bindim. Hemen hızlı bir şekilde.
Yukarıya doğru çıkalım. Oo arkadaşlar, bu uçabiliyor. Bakın bakın bakın, görüyor musunuz? Uçan küreye bindim arkadaşlar. Bakın ne kadar yükseğe çıkabildiğimi görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar, ne kadar yükseğe çıkabildiğimi görüyor musunuz? Bakın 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 bakın. Arabayla kaza yaptım ama buna bindim arkadaşlar. Çok şanslıyım. Çok şanslıyım arkadaşlar. Bununla etrafı kontrol edebilirim ve o suçluları yakalayabilirim. Bakın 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 arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın nereye gitti bu adamlar? Bu adamlar nereye gitti? Şimdi onları bakın nasıl yakalayacağım. Şimdi onları nasıl yakalayacağım? Bakın arkadaşlar, bununla takip edeceğim. Bu arada ne güzel uçtuğunu görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın ne kadar yükseğe çıkabildiğimi görüyor musunuz? Bakın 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 bakın, harika. Arkadaşlar buna binmişken şu tepeye de çıkalım bakalım şu tepede ne varmış. Hep o tepede ne olduğunu merak etmiştim. Bakalım oraya bir çıkalım bakalım orada ne varmış. Bakalım arkadaşlar, şimdi göreceğiz. Hemen buraya geldim. Şunu buraya park ediyorum. İniyorum ve bunlara biniliyor mu bakalım. Oo, drone var arkadaşlar. Galiba bunlara biniliyor. Bakın arkadaşlar, galiba bunlara biniliyor. Deniyorum. Bindim arkadaşlar. Drone'a da bindim. Görüyor musunuz? Bakın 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 bakın. Drone'a binebiliyorum. Bakın gördünüz mü? Bununla da yüksekte uçabiliyorum arkadaşlar. İlk defa drone'la uçuyorum. İlk defa drone'la uçuyorum. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Kaza yaptım. Drone'la kaza yaptım, düşecektim. Arkadaşlar gördünüz mü? Karlardan kayaraktan aşağıya kadar düştüm arkadaşlar. Buraya gelirseniz çok dikkatli olun. Bakın buraya gelirseniz çok dikkatli olun. Nasıl kaza yaptığımı gördünüz mü arkadaşlar? Az kalsın en aşağıya kadar uçarak gidecektim arkadaşlar. O zaman yaralanabilirdim. Siz de buraya gelirseniz çok dikkatli olun. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Tekrardan küreye biniyoruz ve etrafı gezmeye devam ediyoruz. Buna bayıldım arkadaşlar. Buna bayıldım. Bakın bakın bakın. Şatonun tepesine de çıkabilirim. Bakın şatonun tepesine kadar gidebilirim. Bakın görüyor musunuz? Ne kadar yükseğe gidebildiğimi görüyor musunuz? Bu kimin acaba arkadaşlar? Çok merak ettim. Bunun kimin olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Orada duruyordu ve bindim. O kızın küresiydi sanırım arkadaşlar. Ondan izinsiz aldık ama sorun yok arkadaşlar. Çünkü ben bir polis memuruyum arkadaşlar. Bana kimse bir şey söyleyemez. Şu an arkadaşlar üstüne de gidelim arkadaşlar. Şu nükleer santralin üstüne de gidelim. Bakın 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 bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın buraları falan görebiliyorum. Bu harikaymış. Bu çok zevkliymiş arkadaşlar. Eğer denemek isterseniz Brokhaven'a gelebilirsiniz arkadaşlar. Bakın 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 arkadaşlar. Kimsenin çıkamadığı bir yere çıkacağım. Bakın iyi izleyin şimdi, buraya çıktım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu harika bir şeymiş. Bununla istediğim yere gidebiliyorum. Bu bir dakika arkadaşlar, telefonum çalıyor. Efendim, ben polisteki amirim, ben kaza yapmadım. Adamlar arabamı çaldılar ve kaza yaptılar. Benim suçum yok. Lütfen bana bağırmayın. Lütfen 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 arkadaşlar. Amirim beni aradı ve bana bağırdı. Çünkü arkadaşlar sen neden kaza yaptın dedi. Ben de dedim ben kaza yapmadım dedim. Adamlar dedim benim arabamı benden izinsiz aldılar ve benden gittiler, kaza yaptılar dedim. Eğer dedim düzgün kullansaydı dedim ben hiçbir şekilde ona bir şey söylemeyecektim dedim ama gitti dedim arabayla takla attı dedim. Arkadaşlar moralim çok bozuldu.
Moralim çok bozuldu arkadaşlar. Her neyse küreyle gidelim evimize, daha sonrasında bir duş alalım ve oyunumuzu yavaş yavaş bitirelim. Çünkü moralim çok bozuldu arkadaşlar. Bakın bir tanesi de itfaiye aracını oraya koymuş. Gördünüz mü yolun ortasına? Bakın yolun ortasına itfaiye aracı koymuş arkadaşlar. Hanımefendi beyefendi, hanımefendi beyefendi, hanımefendi beyefendi, arabayı lütfen buraya koymayın. Arabayı lütfen yolun ortasına koymayın. Bakın burası da benim evim. Benim evimin önüne bu şekilde arabayı koyamazsınız. İzin vermiyorum. Çünkü bu çok büyük bir araba. Arkadaşlar onları uyardım çünkü arabanın yolun ortasında durmasını istemiyorum. Biz komşuysak onu güzelce park etmesi gerekiyor arkadaşlar. Hemen geldim. Duşumu alıyorum ve daha sonrasında oyunumu bitiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar suyun ne kadar güzel olduğunu görüyor musunuz? Bugün çok çalıştığım için duşa girmem gerekiyordu arkadaşlar. Hemen duşuma da girdim ve küreye tekrardan bineceğim. Daha sonrasında polis merkezine gidip görevlerimi bitiriyorum arkadaşlar. Çünkü hava karardı, akşam oldu ve bugün benim için bitti arkadaşlar. Bakın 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 arkadaşlar ne kadar yükseğe çıktığımı görüyor musunuz? Bakın bakın arkadaşlar, dikkatli olmamız lazım. Çünkü eğer bununla kaza yaparsak çok büyük sorun olur arkadaşlar. Çok büyük yaralanırız arkadaşlar. Bakın şuraya da koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda akşam oldu ve gidip görevlerimi bitirmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bugün görevlerimi bitirdim arkadaşlar. Sadece arabamla kaza yaptılar arkadaşlar. Onun için biraz başım belada ama diğer bütün suçluları takip ettim, kovaladım ve bütün görevleri yaptım. Siz de gördünüz arkadaşlar. Amirlerim dikkatine, şu anda polis merkezindeyim ve görevimi size devrediyorum. Özür dilerim. Arabayla kaza yaptılar ama bu benim suçum değildi. Onlara arabayı ben vermedim. Arabayı çaldılar. Hala ekip göndermediniz. Lütfen bana ekip gönderin ve arabamı oradan kurtarsınlar. Her neyse arkadaşlar. O amirlerim gelecekler ve bana yardım edecekler. Beni izlediğiniz için sizleri seviyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bay bay.